Profesör Doktor Ahmet İnanır, Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi İslam Hukuku Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. Bugün katılım bankacılığı ile ilgili e, özet sayılabilecek e, bilgiler vermek istiyorum. İslam bir din olarak sadece inanç ve ibadet değil, alım satım, aile başta olmak üzere bütün, hayatın bütün alanını kuşatır. Dolayısıyla tarih boyunca Müslümanlar alım satım konusunda meşru kazanç, helal kazanç peşinde koşmuşlardır. Bu amaçla İslam'ın emir ve buyrukları doğrultusunda yeni sözleşmeler icat etmişler ve Müslümanların dünyada izzet içerisinde yaşamalarının yollarını açmaya çalışmışlardır. Dolayısıyla Müslüman İslam tarihi boyunca İslam iktisadının temel esaslarından biri olan faizsizlik esastır. Faiz, faiz dinen haramdır ve Müslümanların kurdukları sistemlerde de helal kazanç sağlamak noktasında çeşitli sözleşmeler icat etmişlerdir. İşte karz-ı hasen, selem, istisna, beyül ine, beybil vefa gibi sözleşmeler bu çerçevede zikredilebilir. Katılım bankaları ise yirminci yüzyılın ikinci yarısından itibaren icat edilmiş kurumlardır. Dolayısıyla bu kurumların ne olduğunu, mahiyetini, ne işe yaradığını ve meşruiyeti noktasında kısaca bilgilendirme yapmak istiyoruz. Öncelikle katılım hesaplarıyla fonlar oluşturulur. Bu fonlar toplanırken katılım bankaları kar ve zarar noktasında ortaklığı esas alırlar. Yani hiçbir katılım hesabı sahibine ay sonunda şu kadar kar vereceğiz şeklinde bir vaatte bulunmazlar. Ve bu fonları, toplamış oldukları bu fonları meşru bir şekilde, faizsiz bir şekilde işletmeleri gerekir. Dolayısıyla bu noktada katılım bankaları hangi sözleşmeleri kullanır sorusu akla gelir. Bu noktada katılım bankaları çağdaş murabaha, leasing ve müşareke gibi birçok sözleşmeyi kullanır. Ve en çok kullanılan sözleşmelerin başında murabaha akdi gelir, çağdaş murabaha. Bunun da içeriği şu şekildedir. Şimdi bir yerden peşin alışveriş yaptığınız zaman katılım bankasına ihtiyacınız yok. Ama taksitle almak istediğiniz zaman alacağınız malı belirleyip Alım satımı e, bitirmeden katılım bankasına müracaat ederek o malın peşin olarak alınıp kendisine taksitli veresiye bir şekilde satılmasını talep eder. Dolayısıyla burada üç taraf vardır. Kim vardır? Bir, mal almak isteyen müşteri vardır. Diğeri e, malın taksitli olarak satılmasını sağlayan banka vardır. Bir de malın sahibi yani satıcı vardır. Örneğin ben bir ev almak istiyorum. İşte A firmasına gidiyorum. Evin maliyeti diyelim ki dört milyon. Ama benim bir milyonum var. Diyorum ki katılım bankasına müracaat, müracaat ediyorum. Ben şu evi almak istiyorum. O da benim durumumu inceliyor. Yani taksitli satış yaptığım takdirde taksitleri ödeyebilir mi diye e, inceleme yaptıktan sonra e, işte Findeks raporu dediğimiz işte ödeyebilire dair kanaat oluşturdukları takdirde tamam diyorlar. Ne yapıyorlar? Alım satım işte o firmadan, A firmasından evi alıyorlar ve taksitli bir şekilde e, işte ev sahibi olmak isteyenlere e, satıyorlar. Burada murabaha akdi denmesindeki maksat şu. E, İslam hukukunda güvene dayalı sözleşme var. Katılım bankaları etrafında birçok soru vardır. E, Hatta işte bu e, işte klasik bankalardan farkı nedir şeklinde. Burada buradaki temel fark hukuki bir farktır. Katılım bankaları satıcıya o fonu verir. Taksitli bir şekilde satar. Yani alım satım üzerinden bunu yapar. Klasik bankalar ise doğrudan e, o krediyi kişinin şahsına verir ve dolayısıyla arada bir fark olmuş olur. Şimdi alım satımda vadeli satışların olması caizdir. Mesela bir malı siz yüz liraya peşin alırken yüz yirmi lira vadeli alırsanız bu yapmış olduğunuz yirmi lira, yirmi liralık fazlalık nedir? O kişinin vadeden kaynaklanan meşru kazancı olur. Dolayısıyla katılım bankalarının kullanmış olduğu satış sözleşme, murabaha sözleşmesi satıma da, vadeli satıma dayalı bir sözleşmedir. Katılım bankaları yani bir faiz hilesi midir şeklinde bir takım sorular geliyor. Öncelikle şunu söyleyelim. Katılım bankalarında somut alışveriş vardır. Yani vade farkın, yani bu faizle vade farkı arasında fark vardır. Mesela ben yüz lira yüz yirmi liraya satarsam bu faiz olur. Ama yüz liralık bir eşyayı yüz yirmi liraya vadeli satarsam bu ticaret olur. Dolayısıyla aradaki farkın hukuki fark olduğunu bir daha vurgulamış olalım. Bir başka itiraz da bu Katılım bankacılığı da işte Çağdaş Murabaha Sözleşmesi e, Beyül İne akdi midir? Beyül İne akdi e, yapay bir e, ticaret sözleşmesidir. Mesela ben hiç ihtiyacım yokken bir e, eşyayı alıyorum ya da bir diyelim ki arabayı alıyorum. E, işte arabayı bir milyon iki yüze vadeli bir şekilde alıyorum. bir milyona e, peşin satıyorum aynı kişiye. Bu e, beyül iğne, tabii bunun meşruiyeti etrafında çok tartışmalar var. Burası yeri zaman değil ama e, şunu söyleyebiliriz. E, beyül iğnede meşru, e, yani meşru şekilde yapılan e, alanları var ama katılım bankacılığındaki sözleşme somut bir sözleşmedir. Yani gerçek bir satım akdi vardır. Dolayısıyla beyül iğne ile e, karıştırılmaması gerekir. Yine e, katılım bankacılığında kullanılan bu katılım çağdaş sözleşme diyelim. Ça- çağdaş murabaha da bir satış iki satış kapsamında mıdır sorusu vardır. Hayır, değildir. Ee, işte Peygamberimiz bir satışta iki satışı yasaklamıştır ama burada yasaklanan satış e, harama, yani faize, işte e, haksız kazancı sebep olan sözleşmelerde. Dolayısıyla katılım bankalarındaki bu sözleşmelerde böyle bir durum yoktur. Yine katılım bankaları e, o şeyin e, alınan malın işte arkasında durmuyor. E, yani oradaki eksikleri vesaire e, giderme noktasında sorumluluk kabul etmiyor. Dolayısıyla bu doğru satış akdinin hükümlerini yerine getirmiyor şeklinde itirazlar olabiliyor. Bu da e, haklı haklı gibi görünse bile bu taraftan anlaşmasına bağlı bir durum. Bir başka husus da katılım bankalarının kar oranlarıyla e, işte klasik bankaların kar oranları birbirine yakın. Bu nasıl böyle oluyor? Dolayısıyla bunlar aynıdır şeklinde bir yaklaşım var. Bu da doğru bir yaklaşım değildir. E, Çünkü e, yani katılım bankaları olsun, klasik bankalar olsun almış oldukları fonları piyasa şartlarında işletiyorlar. Mesela yüz liralık bir fon varsa elinde bunu yüz on beşe, yüz yirmi, yüz otuza vererek işletiyor. Aynı piyasa koşullarında işlettikleri için yani belli oranlarda kar payı vermeleri işte ikisinin de aynı olduğu anlamına gelmiyor. Aynı piyasa koşullarında hizmet sundukları için benzer kar etmeleri yani onun meşruiyetini halel getirmez. Katılım bankaları işte ellerinde mevcut olmayan malları mı satıyorlar diye soru geliyor. Hayır, ellerinde olmayan mal satıyor değiller. Çünkü orada ortada bir somut mal var ve vekalet vermek suretiyle o mala sahip oluyorlar. Direkt kendileri alıp da müşteriye satmamalarının sebebi vergilendirme gibi, çift vergilendirme gibi bir takım e, rekabet şartlarını Yani olumsuz, olumsuz rekabet şartlarında olumsuz sonuçlar doğuracak işlemlerden kaçınmış olmalarından kaynaklanıyor. Katılım bankaları yani modüllerine, yani katılım hesabı sahiplerine gelecek ay size şu kadar kar vereceğim demiyor. Ne diyor? Ben bir önceki ay şu kadar kar verdim. Sonraki aylarda da bunu verebilirim şeklinde. Dolayısıyla e, katılım bankasına e, yani fon yatıran kimse e, kar ve zarara da ortak oluyor. Burada da mudarebe akdi söz konusu oluyor. Şimdi e, dezavantajları var mıdır dediğimiz zaman öncelikle bu akdi icat eden, katılım bankalarının temelini atan e, Ahmet El-Neccar diye Mısırlı bir alim ya da bu kurucu babası diyelim. E, bu sözleşme ortaklık esasına göre daha çok kar yapılacak iş ve işlemlere yatırımı önermiş. Ama murabaha akdi e, işte belli bir yüzdelik kar vadeli satım üzerine bina edildiği için e, elbette e, katıl, klasik bankalara yakın e, kar marjları veriyor ve bu da e, onun meşruiyetiyle ilgili işte halk tarafından bazı sorgulamalara sebep oluyor. Yine e, katılım bankasının günümüzde mesela e, Amerika'da falan ne çıktı? E, emlak krizleri çıktı. E, işte olmayan paralar, yani bir ev alım satım üzerinde dünya kadar paralar tesis edilerek işte adeta kartondan bir deve dönüşüyor emlak sektörü. E, bu e, katılım bankaları somut bir varlık üzerinden alım satım yapıldığı için o tehlikeleri bertaraf ediyor. Dolayısıyla e, ekonomik kriz durumlarında e, yani somut mal varlığı olması noktasında e, ciddi avantajlar sağladığını e, biz iki bin sekizlerde yaşanan e, emlak krizlerinden vesaire biliyoruz. E, katılım bankaları günümüzde e, müst-, e, yani faizsiz finansman sağlama ihtiyacı olan insanlara bir çözüm önerisidir. E, öteden beri tarihteki Müslümanların bir, yani faizsiz finansman sağlama e, kurumlarının bir devamıdır. Elbette ki e, geliştirilmesi gereken yönler vardır, olacaktır ama e, Müslümanların kıyamete kadar faizsiz finansal ürünler geliştirme çabası devam edecektir. E, öncelikle e, katılım bankacılığı hakkında e, ciddi çalışmalar e, olan, işte birçok e, işte kitapların, makalenin yazıldığı geniş bir alan. Biz sadece e, bazı başlıklar üzerinden konuyu e, özetlemeye çalıştık. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.